Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını yeni bölümünde bizleri neler bekliyor? Halis Ağa'nın kararı ile Fuat ve Suna evlenecek. Ferit günü günden Seyran'a aşık olacak. Seyran bir yandan okuluna devam edecek ve bu yolda İfakat ve Ferit yardımcı olacak. İçten içe Seyran'a aşık olan Ferit bu durumu kendine bile itiraf edemez. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda buluşmak için kanalıma abone olup bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Hoşça kalın.